Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi bizim bugünkü oyunumuz. Bu stickerları ben bazı oyuncaklara yapıştıracağım.
Diyor sticker.
Evet. İdil de o oyuncakları bulmaya çalışacak.
Bakın benim ne var.
<laughs> Tokan çok güzel. <laughs> Şimdi İdil çadırın içine gir. Ve beni bekle. Şimdi ben de bunları yapıştıracağım. Beş tane yapıştıracağım. Ee, nereye yapıştırsam? Nereye? Şimdi bir tanesini buraya yapıştırayım. İkincisini, bir tanesi düştü. İkincisini de şuraya yapıştıracağım. Kolay mı oldu böyle ya? Üçüncüsünü şuraya. Dört. Dördüncüyü de şuraya yapıştırayım.
Bitti mi?
Sonuncu kaldı İdoş'um. Beşincisini de nereye yapıştırsam? Şuraya. Tamamdır. Hazırız.
Hazır ya.
Hazırız. Şimdi hep bu tarafa yapıştırdım İdoş'um.
Bakayım.
Yok.
Bakayım.
Beş tane yapıştırdım.
Hani bir tane var mı?
Aşkım bulacaksın işte. Nereye yapıştırdığımı bulacaksın. Bak gözünün önünde bir taneyi bulduk. Şimdi bulduklarını nereye koysak? <gasps> Onun içinde para kalmış. Oyunumuzdan para kalmış. Tamam.
Hayır.
Bir taneyi buldun. İkinciyi buldun mu? Yapıştır bunun üstüne geri.
Onu yapıştırmam ki.
Yapışır yapışır. Süper. İkinci de kaldı sıra.
Ya.
Yo yere düştü ya. Onu ver bana. O sayılmaz. Koy üstüne. Tamam. Şimdi ikinciyi bulacağız. Oo, buldu bile bowling topundan. Tamam. Bir, iki, üç tane kaldı. Hepsi bu tarafta.
Kızımla.
Hepsi bu tarafta. Yok yok onlar yok. Çadırı yok. Çadırı yok. Çadırı bozma. Zaten üstü kırıldı. Üç tane kaldı sticker. Son otuz saniye. Bakalım İdil bulabilecek mi artık?
Niye otuz saniye?
Ee, bulamıyorsun çünkü. Kaybedeceksin. Evet, bir tane daha buldu. Süper. Son iki tane kaldı. yirmi saniye. Şöyle iyi bak, iyi bak. Orada, sadece burada. Aha, işte bu. Bir tane kaldı İdil. Son on saniye. on, dokuz, sekiz ve buldu. Harika.
Ya İdil, hepsini buldun şimdi.
Başka?
Başka yok. Kazandın. Ödülün ne olsun?
Anne başka da mı?
Başka da mı saklayayım?
Evet.
Tamam, şimdi bunları bulduğun için bir ödül iste benden. O para senin olsun. <laughs> Zaten senin. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hmm, başka da mı?
Başka da oynarız, tamam. Merhaba arkadaşlar. Bakın bugün bir market açtık ama marketimizde kişisel bakım ürünleri satıyoruz. Rujlar, kremler, ojeler falan filan. Bu da kasam, marketim açılmıştır. Bakalım kimler kimler gelecek bana. Bekliyorum. Bakın. Aa, bir hanımefendi geldi. Merhaba hanımefendi, hoş geldiniz.
Altı su, altı su. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Market.
Buyurun bakın yeni marketimiz, ojelerimiz, rujlarımız, makyaj malzemelerimizi satıyoruz.
Ay.
Bakmak ister misiniz? İstediğiniz bir şey var mı? Oje, ruj. Ay, kasayı deviriyordunuz. <laughs> Beğendiklerinizi bu sepetin içine atabilirsiniz.
Hmm. Ama benim, benim çantam var. İçine atabildim.
Sığmaz diye dedim.
Bunları, bunlar eski ya. Bu, bu onları bak.
Ay, eski rujları da biliyor, ojeleri de biliyor bu kız ya.
Bak. Yere gördüklerini içine onları atıyor.
Hı?
Kötü olduklarını buna atıyor.
Ay tamam tamam hanımefendi, buyurun.
Hmm, bu.
O e, beyaz ve şeffaf oje, parlatıcı.
Hmm. Hayatı da bu.
Hı hı.
Beyaz say.
Evet.
Bir tane daha var.
Evet, o da rakı beyazı.
Hmm. Su.
Parlak gri rengi.
Hmm. Şunu, şunu arkadaşı bu.
Hı hı. Tabii o da e, simli bir oje.
Hmm.
Gold gibi.
Atıyoruz bu. Bu çok güzel.
Evet, bakayım.
Bunu çantaya atıyor.
Bakabilir miyim? Evet, mor ojeyi çantanıza mı koyacaksınız? Neden?
Çünkü, çünkü bu böyle.
Ha, tamam, buyurun.
Oldu. Şimdi ve bunu çantaya atıyor.
Evet, o da simli bir oje.
Çünkü bu, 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 bu. Değil mi?
Ha, siz çok beğendiklerinizi çantanıza mı koyacaksınız?
Evet.
Peki, başka?
Şuna ben tam benim gibi bak.
O krem.
Hı.
El, vücut.
Şimdi çantamı koyuyor.
Ay çok güzel. Hmm. Başka?
Önemli değil, dökebilirsiniz. Ay, kasayı da kırabilirsiniz. Evet hanımefendi, isterseniz paranız var mıydı bu arada?
Vardı.
Hani nerede? Aa, hayır, bu oyunda şakacıktan olmuyor. Ne yapacağız biliyor musun? Sen aldıklarının yerine bir gün burada çalışman gerekiyor. Anca o şekilde alabilirsin.
Tamam.
Kabul ediyor musunuz?
Kabul ediyoruz.
Tamam, buyurun geçin kasaya. Önce aldıklarınıza bakalım ne kadar tutuyor. Ben bir kasadan geçireyim.
Anne daha adam.
Daha alacaksın. O zaman iki gün mü çalışacaksın? Kasam da bomboş. Peki o zaman siz alın. Ama hepsini almayın ki daha gelecek müşterilere sen bakacaksın ya İdil kasada. O yüzden hepsini alma.
Tamam.
Bu kadarını al, sen yarım gün çalış. Sonra geri kalanını alırsın. Olur mu?
Gel kalmayayım.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi gelin siz kasaya geçin İdil Hanım.
Tamam.
Buyurun. Hadi siz çalışacaksınız şimdi.
Hayır.
Çünkü almak istiyorsanız, paranız yoksa bugün burada çalışmanız gerek. Buyurun kasaya oturun. Şimdi müşteriler gelince siz ilgileneceksiniz, tamam mı?
Tamam. Kim geldi?
Hmm, bilmiyorum. <laughs> Ben birilerini yollayacağım size.
Kim yoldu?
Aa, online sipariş vardı İdil. Sen onları paketle o zaman. Tamam mı? Sen onu bırak şimdi. Gel çalış. Ee, şu paketin içine istenilenleri söyleyeyim ben sana. Sen de koy. Ee, bir tane kırmızı oje istemişler. Kırmızı oje. Evet. Dört tane fırça istemişler. Makyaj fırçası. Evet. İki tane de ruj istemişler. Hı. Sen şimdi onları e, oraya koy ya da istersen sen kargo götür.
Anne yine bir şey diyorum. Şunları.
Yok yok, onlar kalsın. Sen bunları git yatak odasına götür. Oradaki hanımefendi istemişti. Aynanın önüne koy, tamam mı? Siparişleri teslim et gel.
Da da da.
İdil.
Evde kalmadı.
Yok, bu kadar sipariş geldi. Bunları yatak odasına aynanın önüne koy. Teslim et gel.
Anne çok sınırlı.
Hayır, sadece bunları diyorum. Götürür müsünüz? Yoksa hiçbir şey satın alamayacaksınız benden. Hadi bakalım. Hadi onları yatak odasına servis, e, kargo götür bakalım.
Benim tantam.
Bunlar kalsın, sen onları götürecek, geleceksin. Heh, kargo götüreceksin. Çünkü paran yok.
Nerede? Nerede sen oraya?
<laughs> Parası olmadığı için İdil burada çalışıyor bugün. Kargosunu şimdi götürecek, teslim edecek. Tam kapatmana gerek yok İdil, öyle götür.
Hayır.
Tamam. Kapattın o zaman.
Ama
Hmm. Hadi kızım, e, pardon İdil Hanım. Onları teslim edin lütfen istenilen adrese ve gelin. Sonra da sizin istediklerinizi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İdil parası olmadığı için bugün burada çalışıyor. Şunları şöyle koyayım da düzeltsin, onu çalıştırayım. Hmm, bakayım çantasında başka neler var. Hmm, kremimi almış. Heh. İdil Hanım gel şimdi canım, teşekkürler. Şimdi şurayı bir düzenle bakayım, bugünkü mesaim bitsin. Burası burası. Şurayı bir düzenle bakalım. Çalıştırayım birazcık seni. Heh, hepsini diz.
Sonra ben eve.
Evet, sonra kapanıyor zaten burası.
Sonra ben makyajımı aldım eve.
Tamam, buyurun çalışın. Hı. Müşteri gelirse de onunla ilgilenirsiniz, tamam mı? Paranız olmadığı için bugün burada çalışmak zorunda kaldınız. <laughs> Evet.
Devri sensinden.
Ne başlayacak?
Ne dakika?
Buyurun hanımefendi, lütfen çalışmaya devam edin. Öyle sinirlenmek yok. İdil, paran olsaydı bunları alır giderdin ama burada çalışmak zorunda kaldın. Ah, çok yazık. Neyse ben kapatıyorum, gidiyorum şimdi. Sen burayı düzenle çalış, tamam mı?
Hayır. Tamam.
Tamam.